Evet arkadaşlar, şu an dağdayız. Gördüğünüz gibi çekim yapmaya geldim. Aşağıda Cin Deresi diye bir yer varmış. Oraya geldim. Gördüğünüz gibi her taraf arazi. Cin Deresi diye bir yer varmış. Oraya geldik. Orada çekim yapacağız. Bu arada da kamp yapmayı düşünüyoruz. Kampımızı yapacağız. Yanımıza bir bıçak. Gördüğünüz gibi arazide kullanmak için. Bir de dokuz milimetrelik silahımızı aldık. Onun dışında çantamızı aldık. Arazi çantamızı. Bakalım burada dediklerinden var mıymış? Söylentilere göre bir şeyler varmış burada. Dağları seviyorum. Çünkü askerlikten kalma bir hastalık. Dağları seviyorum. Tabi isterim elimde M P beş olsun, G üç olsun, M on altı olsun ama askerlik bittiği için yapamıyoruz. Cümleten iyi geceler.